Bosna'da kahve masasına oturduğunuzda göze çarpan bir detay vardır. Fincanlar kulpsuzdur. Belki size sıradan bir tercih gibi gelir ama bu küçük ayrıntının arkasında yüzyıllardır saklanan büyük ve acı bir hikaye yatar. 1463. Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'yı fethettiği yıl. O güne dek Boşnaklar batıdan Katoliklerin, doğudan Ortodoksların baskısı altındaydı. Hristiyan olmaları için yıllarca zorlandılar. Ama onlar bu dayatmaya boyun eğmedi ve fetihle birlikte topluca İslamiyet'i seçtiler. İşte bu karar yalnızca bir inanç meselesi değil, aynı zamanda kimliğin ve direnişin sembolü oldu. Fakat Boşnakların komşuları yani Sırplar bu dönüşümü asla hazmedemedi. Tarih boyunca yaşanan katliamların en korkunç ayrıntılarından biri öldürülen Müslüman Boşnakların ellerine yapılan işkenceydi. Serçe ve yüzük parmakları kesilerek gömülüyorlardı. Çünkü Sırplar onların çetnik işareti diye bilinen o üç parmak sembolünü yaparak ölmesini istiyorlardı. Şimdi soracaksınız, bunun kahveyle ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Çünkü kulplu bir fincanı elinize aldığınızda parmaklarınız istemeden de olsa istavroza benzeyen bir şekil alır. Sırplar da bu durumu siz kahvenizi bile bizim dinimizin sembolünü ve zafer işaretimizi yaparak içiyorsunuz diye alaya alır. İşte Müslüman Boşnaklar bu benzerliği reddetmek, bu acı hatıraya baş kaldırmak için fincanlarını kulpsuz yapar. Ve o günden beri kahve parmakların arasında bir hilal şekli oluşturularak içilir. Hilal, Müslümanlığın en güçlü sembolü. Bazıları da fincanı yıldız şeklinde yapar veya fincanın dibine bir yıldız sembolü koyar ki kahve bittiğinde telvenin altında ortaya çıksın ve ay ve yıldız yan yana gelsin. Yani bugün Bosna'da kulpsuz bir fincan gördüğünüzde bilin ki bu sadece bir kahve kültürü değil, bir halkın inancını, kimliğini ve yaşadığı acıları unutmama kararlılığının sessiz bir haykırışıdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı